Emlak İş Gayrimenkul Gönen YouTube sayfasına hoş geldiniz. Değerli Emlak İş Gayrimenkul Gönen YouTube takipçileri, bugün sizlere Balıkesir, Gönen ilçe merkezine 28 kilometre mesafede bulunan köyümüzdeki 2499 metrekare tarla vasfındaki yerimizin tanıtımını yapacağız. Tarlamız, 10 dönüm orman arazisine cephedir, asfalt kenarı olan yerimizin resmi kadastro yolu yoktur, orman yolu mevcuttur. Tarlamız ana asfalta 14 metre mesafededir, yerimizin yolla arasında kot farkı vardır, eğimi bulunan yerimizin içerisinde çeşitli orman ağaçları mevcuttur. Tarlamız bağlı bulunduğu köye 200 metre mesafededir, yerimizin elektrik ve su problemi yoktur. Muhteşem bir manzaraya sahip olan yerimizin bakıma ihtiyacı vardır. Sizler de bu doğa harikası köyümüzde, bu tarlamıza sahip olmak isterseniz bizleri hemen arayabilirsiniz. Telefon numaralarımız 0551 130 20 94 0542 534 06 20. Emlak İş Gayrimenkul. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.